Ezogelin yapayım mı?
Ne?
Ezogelin çorbası.
Olur aşkım. Fark etmez.
Bulgur, pirinç, mercimek.
Piksel piksel mi? O düzelir şimdi. Birazdan düzelir. İnternetim hızlı normalde ama. En son burada kalmıştık hatırlıyorsanız. Anam. Lan oğlum çok kötü öldük ya. Neyse. Heh. Hayır ya. Taburaya mı gönderdi ya? Neyse şuraları hızlıca geçelim. Lan lan lan. Gelir be bir gün. Oyunu aldım ama fazla oynamıyorum. Bak yere düştüm ya. Kontrolleri çok zor ya onun. Abi kontroller çok zor ya. Bir alışamadım ya. Heh. Tank kontrol yapacağım ya. Valla. Tank daha kötü ama tanka alışkınım. Dediğim anda. Yayın açtım ya o yüzden. Hep bunlar yemin ederim. Az önce geçtim, çok kolay geçtim işte. Heh, tamam. Hadi bakalım. Hayır hayır hayır. Ah. Hı.
Abi bu ne kadar salakça bir şey ya. Bak şu yavaş. Yavaş kızım. Yavaş. Zıpla kızım, tut şunu. Ha. Ters takla at. Aferin. Yürü kızım. Yavaş. Eski grafik. Modern kontrolde oynamak istiyorum ama onda da bazı şeyler olmuyor. Nasıl yapmışlar anlamadım ya. Neyse. Modern'i aldım. Analogla oynuyorum şu an. Güzel hocam. Burada bir kayıt yapalım. Anam. Ne oluyor?